Bugün Minecraft'ta Manhunt oynuyoruz ama uçan adalardayız. Bu oyun modunda tüm dünya uçan adalardan oluşuyor ve dünyada bir sürü farklı yapı ve OP sandık bulunuyor. Ama videoya geçmeden önce kanalın etkileşimini arttırmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Başlıyor muyuz kral?
Kral. Başlıyoruz.
Lan korsan gemisi var lan burada. Aha köy var lan köy köy. Şşş.
Oo abicim gördüm ki ben onu.
Oğlum bu nasıl bir yer lan? O abim.
Oğlum.
Aa, oğlum yanlış vurdum.
Abi şaka mısın?
Öldü öldü.
Aa, ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Aa.
Ben buradan başlıyorum.
Suya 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 düş suya düş. Suya düş suya düş suya atla.
Suya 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 suya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Dur dur dur.
Ananı satayım.
Gel lan buraya. Aç lan kapıyı.
Oha!
Lan bırak lan. Bırak lan.
Gel buraya. Gel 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 gel.
Hop.
Anasını satayım.
Öldüm ben öldüm öldüm. Öldüm.
Aa ben bir yeri buldum.
Oha şu an bitti. Ne?
Ben bir yeri buldum lan.
Abi ne? Hayır çok vurdu oğlum. Niye bu kadar çok vurdu o?
Ben bir yer buldum.
Abi sen nereye geldin?
Oğlum sen nereye indin?
Bıyıt bıyıt.
Çıka çıka toprak çıktı. Aa demir kılıç.
Abi sen.
Demir kılıç.
Koş koş direkt koş. Bekle ben odun kuruyorum odun kuruyorum.
Lan nasıl?
Gerçekten demir kılıç abi, geliyorum.
<gasps> Abi şaka mısın? Dur bekle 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 bekle.
Tamam bekle bekle ben de geliyorum.
Allah kahretsin.
Ha, tamam tamam o kadar akıllı değilmiş tamam o kadar akıllı değilmiş sıkıntı yok.
Aa göktuğ gördüm.
Tabii canım sen.
Oğlum siz ne ara benim kadar geliştiniz siz oha.
Hop. Abim selam.
Oğlum sen neden diyorsun beni?
Ne haber?
Kanks ne haber?
Ha, sen bize eski meyhan zannediyorsun herhalde sen buraları.
Ne haber?
Aa nereye gidiyor lan bu?
Oğlum onun peşine takılma abi.
Abi bloğum yok.
Hadi.
Hocam ben geliştim sıkıntı yok.
Tutundum. Tutundum.
Niye tutundun lan?
Lan nereye gitti bu?
Abi.
Hadi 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 hadi.
Hop. Bak bu dursun bak bu burada dursun bu buna akıl edemedi. O bize lazım olacak.
Ben şu an size o kadar çok fark katmış olmam lazım.
Tamam tamam. Gel gel, burada şey var, saman var.
Tamam tamam sen samanları topla ben şey yapıyorum. Yol yapacağım. Bu gemiye gitti.
Tamam.
Gemide şey var.
Bu buradaki tüm chestleri topladı mı?
Topladı.
Allah kahretsin.
Kırdı hatta.
Abi.
Elmas var lan burada.
Ne?
Ne?
Oo elmas var. 4 tane elmas var abi.
Allah kahretsin.
Görev
Tam yerini tam söyleme de.
Oğlum şu an oyun bitti lan. Ez ez. Ben bayağı bir şey buldum bu arada. Yemek de buldum. <gasps> Aha. Sadece siz bulmadınız o diamond'ı.
2, 3, 4. Hocam bekle dur geliyoruz. Yol yapıyorum.
Oha. Bitti. Bitti.
Ne bitti lan?
Ben aşırı iyi bir şey buldum.
Ne bitti lan?
Ne buldun oğlum? Ne çıkabilir ki en fazla?
Aşırı iyi bir şey buldum. Ama söyleyemem. Bunu tahmin bile edemezsiniz şu an.
Ne olur?
Oyunun başından ne bulduğumu. Çok çok şey var. Çok.
Hayır.
<laughs> Abi bir de vurmaya çalışıyor.
Bekle bekle.
<laughs>
Gel gel gel.
Gel buraya, gel gel gel.
Oğlum balçık blokları bir şey lak lak ediyor lan, bir şey ne var?
Oğlum burada ne ses?
Gel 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 gel.
Aa burada slime var lan.
Oğlum bu ne lan, burada bir şey var. Yemek var oğlum burada.
Abi.
Oha!
Oo güzel.
Lan altı yemek falan var lan burada.
Oha!
Oğlum bir şey buldum. Bir şey buldum. Gel lan buraya. Gel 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 gel.
Lan ne buldun?
Ya şimdi yine.
Ne buldun?
Bak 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 bak.
Oy!
Tolga
Lan ne
Sakın.
dal.
buldunuz?
Sakın onu ha. Ye ye ye.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa vur vur vur.
Gel lan buraya.
Ne ara set oldu?
Aa!
Hayır, hayır o değil. O değil. Kaç kaç o değil. O değil.
O da mı yedi?
O değil.
Lan siz de mi buldunuz?
Evet.
Aa! Gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Abi öldüm ben.
Gel buraya, gel buraya, gel. Gel.
Tamam bak kaçtı bak.
Oğlum, oha, iki tane mi çıktı bu gemiden? Gel buraya, gel
Evet.
Oğlum bir baktım elimde
Aa!
gel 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 gel.
yapı var.
Gel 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 gel. <laughs> Seni bırakmam ki ben. Oğlum enişte elma yedirdiniz lan bana. Gel buraya.
Ben dedim oğlum.
Oğlum.
Ben dedim el içinime. O yüzden
Bir dakika,
Oğlum bir
aldım sana.
Tolga da mı yedi?
şey diyeceğim.
Oo.
Hayır ben yemedim de sen ne ara set oldun öyle?
Hı?
Orada. Gel. Bir dakika.
Ah, ay.
Eşek eşek. Bir dakika bak şimdi ne yapıyorum. Onu nasıl satayım? Bu.
Oğlum.
Ya. Ya.
Ah.
Ya gene mi tutundun? Ciddi misin?
Aa gördüm gördüm gördüm.
Gel buraya gel.
Geliyorum.
Oğlum ben seni öldürmeden bırakmayacağım.
Lan bırak beni git. Allah Allah. Psikopat mısın lan git. Sapık.
<laughs> Gel gel.
Lan bırak beni.
<laughs> Dur dur dur.
Lan bırak. Lan bırak.
Bak gece oldu gece. Görüyor musun?
Lan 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 FPS düştü. Ha.
Koston bana doğru gel.
Lan oha.
Koston Koston gel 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 gel.
Aa!
Hocam neredesin? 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 Neredesin?
Gel gel sağa doğru gel sağa doğru gel.
Lan.
Geldim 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 geldim.
Hayır hayır hayır.
Gel gel gel.
Geldim geldim. Lan dur.
Atla.
Heh, kaç kaç kaç.
Hayır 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 ya.
<laughs>
Tamam lan. Gidin bay bay.
Oğuz. Abi bir şey diyeyim mi?
Oh sonunda be.
O gemide bir sürü şey vardır. Daha hiçbir şey almadık oradan.
Evet oğlum var var var. Oğlum sen oğlum geliyor bu arada.
Yürü yürü. Abi
Hayır.
Geliyorum, o gemi benim bu arada.
sen al.
Ben onu vermeyeceğim size.
Bir sürü bekle dur dur.
Oğlum ne kadar chest var burada ya.
Peki. Al.
Tolga.
Göktuğ. Ha! Lan bir yerde şey var. Creeper var.
Ölme sakın ölme geliyorum. Geldim.
Aa bu ne lan? Aa! Oğlum gemide ateş topu var lan.
Ne? Lan o ne?
<laughs> Abi ateş...
Terörist misin? Gel buraya, gel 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 gel. Neredesin sen?
Lan sal. Göktuğ bak bak Göktuğ Göktuğ bak Göktuğ Göktuğ.
Aa geliyor.
Gel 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 gel.
Bırak lan adamı. Bırak lan adamı.
Hayır.
Lan.
Kaçtım.
Kaç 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 kaç.
Kaçtım, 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 kaçtım. Aa!
Kaç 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 kaç.
Allah kahretsin, şuna bak.
Oğlum bu gemi yak, gemi yak.
Aa!
Gemi yansın, gemi yansın, bırak gemi yansın.
Abi. <laughs>
Bak bak bak. <gasps> Oğlum. Bak bak, ne yiyorsunuz siz orada? Ha?
Göktuğ kardeşim nereye kadar kasılacaksın?
Gittiği yere kadar bu arada. Bak şimdi ben neler yapacağım daha. Oğlum oyunun başındayız şu an ve ben full teçhizat. Yani onu diyeyim anlayana. Koston.
Lan yanlışlıkla kendimi tuzağa çektim.
Lan hayır.
Koston sana geldi.
Oh! Korktum. Oğlum sen set mi çektin?
Evet.
Oo bay bay o zaman ya. Ben riske girmeyeyim hiç.
Gel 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 gel. Girme.
Abi sen bunları ne ara buldun?
Gir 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 buraya, gir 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 gir.
Oo! Bu ne lan?
Hocam sen rahat ol.
Oğlum ne var orada ya?
Kısıl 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 kısıl.
Abi.
Aa! Hayır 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 hayır.
Helal abi.
Hayır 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 hayır.
Gel buraya. Gel buraya lan. Gel buraya. Ay.
Oh!
Ay yanıyor, yanıyor.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum o sefer bu sene...
Geldim, geldim, geldim. Aa! Oğlum ben gemide kayboldum lan.
Ne oldu lan öyle? Şey demek kolaydı tabii. Setimiz yok, bir şeyimiz yok. Gelmiş bize patı patı vuruyor.
Abi sen bir seti görünce tırstın gibi.
Vallahi bu arada adam beni öyle bir kovalıyor ki hayatsız gibi.
Ha, gel gel gel. Ne oldu?
Oğlum bak gelirim döverim seni şimdi orada.
Gel.
Kardeşim hayırdır?
Yok gelmeyeceğim. Abi siz şaka mısınız?
Ha, ha, lan attı adam. Bekle, orada bir çıkıp var.
Ya adam basamaklarla yol yapmış.
Ben yaptım. Ha?
MLG yapamadım ama ben.
Öldün o zaman.
Ah! Ah lan.
He gel buraya gel. Allah kahretsin.
Geldim ben, geldim.
Allah kahretsin.
Lan bu kim? <laughs>
Dur oğlum bana niye vuruyor?
Oh.
Aa!
Seni gökten ettim.
Kaçtı ya. Manyak bana vuruyor. <laughs>
Abi gel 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 gel. İkiniz gelin lan.
Aa! Aa!
Beşiniz gelin. Yok mu daha fazla?
Aa! Gel buraya.
Gel lan gel gel. Gel gel.
Gel, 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 gel.
Yok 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 yok.
Ne oldu, ne kaçıyorsun sen?
Bence hiç gerek yok kavgaya. Hiç gerek yok. Aa!
Gel buraya, gel buraya.
Hayır.
Abi yine mi suya gitti bu? Aha burada.
Oh.
Ne oldu?
Ölecek, ölecek, ölecek.
Lan ben laga girdim lan. <laughs>
Aa!
Gel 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 gel.
Kaç kaç. Geri kaç,
Aa,
Gel gel gel.
geri kaç.
yapamadı.
Gelme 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 gelme.
Creeper patla. Aa, ne oldu?
Abi çok geç patladı ya.
Hayır.
Olta var.
Dur yemek acıktım. Dur şimdi dur.
Oh.
Oğlum.
Oo.
Ne oldu lan Göktuğ ha?
Abi.
Beyler ben kaçar ya.
Sen kaç tabii kaç kaç.
Oo.
Gördün tabii yakışıklıları.
Sen kaç abi?
He, ne oldu önce? Bizi kovaladın da 20 saat. Gel lan buraya. Onu acısı alacaksın benden.
Kaslı kaslı.
Abi düştüm. Abi düştüm.
Oğlum lan bu ne? Outpost'a bak.
Oğlum buzdan buraya.
Buzdan outpost var burada.
Aa vurdum. Vurdum.
Abi bu ne Allah aşkına?
Ay creeper.
Bu ne anasını satayım, harbi buzdan şey de belli de olmuyor. Nereden gideceğim?
Oğlum bu ne? Bura nere lan?
Ya vurma lan bana okla. Şerefsiz. Ya bak. Kim vuruyor oğlum bana?
Tolga ben seni bir tek yakalamışken.
Kaç kaç aşağı doğru kaç aşağı doğru kaç aşağı doğru kaç. Aşağı doğru kaç aşağı doğru kaç.
GG GG. Demirler diyorum. Elmasları da verdi bana. İşte adam bak. Koston sen hiç öyle değilsin.
Abi ya.
Oğlum ben arkadaşıyla kaldım ya. İskeletlerle kavga ediyorum.
Oo göğüslük falan da var. Eyvallah. Oğlum ben orada bak pillager'ların olduğu ilk benim düştüğüm yerde örs buldum bir tane. Gemiden de keskinlik 3 çıkmış. Direkt baktım o örsü görünce. Hemen bastım. Ya adam olacaksın.
Sen ne bastın ona?
Keskinlik 3 bastım.
Ben fark etmedim abi. Bir bana hiç vuramadım.
O değil de şu Koston dediği yerdeki diamondları ben kazmaya gidiyorum abi.
Ya
Ben bir diamond set olacağım ya.
sen ciddi misin?
Hop.
Oğlum daha var mı orada ya?
Oğlum orası çok fena oğlum orası fena.
Hop. Kardeşim en azından Göktuğ almasın.
Aynen aynen. Bekle abi. Savaş başladı.
Bekleyelim abi. Oğlum!
Oğlum.
Ne olmuş buraya?
Ne oluyor lan?
Ne bulmadık ki abi.
Yok abi ben bir şey bulmadım yani. Hayır bak ben öyle bir güzel bir şey buldum ki yani. Çok yakışıklı biri de yani. Hiç iyi vakitte gelmedi bana.
Müthiş, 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 müthiş. Dur. Allah. Diamonds.
Göktuğ kardeşim beni görünce ağzı açık kalacak.
<gasps> Ya oyun bitti ya. Vallahi bak bu oyunu bitti. Cidden bitti. Mükemmel bir şey buldum ben.
Abim ben çok iyiyim ya.
Neredesin neredesin?
Aa.
Aa! Aa! Lan! Aa!
Sen ciddi misin?
Hayır!
Ne oluyor lan?
Eşek, eşek.
Hayır! Hayır!
Ne oluyor lan?
Oğlum korktum. Öyle bir korktum ki.
Hayır!
Bir de gitti aşağı düştü.
Hayır ciddi. Hayır lan hayır bak ayağım kaydı. Ha! Lan!
Ayağım kaydı ne demek ya? Ayağım kaydı ne demek? Utanmaz arlanmaz.
Abi dedim bak Sharpness 4 gördüm. Dedim lan sevindim yukarı çıktım. Dedim ki herhalde bu elmas şey dedim. Oğlum ciddi misin?
Oha.
Sharpness 4 mü gördün?
Evet. O yüzden sana şeyini sordum. Yerini soruyorum sana.
Abi.
Ben Göktuğ'u sen zannettim. Dedim lan bu shift'e basıyor şey gibi. Of ya.
<laughs>
Atabilirdim. Strese girdim.
Oh! Oh! Korktum.
Gel buraya gel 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 buraya gel.
Eyvallah iskelet. Eyvallah.
Hayır.
Gel. Hayır.
Ya, Allah. Ya abi iskelet senin gibi adamım var ya ben. Beni okluyor ya. Yan lan şerefsiz.
Bay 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 bay.
Hayır ya, bloğum bitti ya.
Duydum duydum. Onu duydum ben. Cici. Oğlum setler de gitti bu arada.
Abi.
Allah kahretsin. Ya onları ben alabilirdim.
Abi o kadar kasıldım ya. Neyse iyi yanı setler gitti.
Aynen setler gitti. Oğlum adam diamond set çekmişti de. Bir de burada bak şöyle bir şey var.
Ben de okuyorum.
Diamond set çekmek aşırı kolay. Çünkü diamondlar adaların dışından görünüyor.
Evet.
Ya.
Abi ya.
Abi kolay da.
Oğlum var ya bak çok güzel bir şey yapacağım. Bunu en son hangi manhunt'ta yaptığımı hatırlamıyorum ama.
Hocam yapma ya.
Yok lan flama. Kalkana flama ekledim.
Ha. Abi
Abi ben direkt pusulayla direkt sizin oraya geldim.
ben Tolga arıyordum. O senmişsin işte.
Onunu satayım. Onunu satayım. Mükemmel clutch attım.
Ne oluyor lan?
Ah. Tam görürsünüz videoda, anlatmayacağım.
<chuckles> Kardeşim videoyu izle. Hop kardeşim.
Tolga dur.
Şimdi Optimus, Longe. Türkçe nerede Türkçe?
Abi, abi.
Hayır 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 hayır.
Böyle devam, böyle devam. Gel. Hadi.
Sıkıcı kenarmış ya.
Cici.
Hayır ya.
Ya sen niye hep yüksekten çökülüyorsun? Aha.
Abi.
Bana öyle bir şey verdi ki.
Bura nere lan?
Onu Tolga söylesin.
Abi punch 2 verdim ya.
Onun yanında büyülü altın elma var.
Evet. Hocam Göktuğ burada adama sen dikkat et ya.
Ben yapmam. Aha.
Abi sen niye yapıyorsun zaten?
Şu Göktuğ'un şu sesleri var ya beni çıldırtıyor çıldırtıyor. Ben de gidiyorum.
Ulan Koston, ulan Koston, eyvallah lan. Vallahi bak adamsın. Cidden adamsın.
Ne oldu lan?
Adamın dibisin, dibisin.
Ve kardeşim fazla Reels'te izlemiş ya. <chuckles> Duygulandı.
Yok cidden. Onun sayesinde şu an Nether'dayım.
Abi benim portal buldu.
Ne diyorsun ya?
Benim portalı vurdu ya. <laughs> Adam
Ya. Ya.
benim portal gitti ya. Neyse onun koordinatı var bende. Koordinatı doğru ilerleriz biz gel. Başarım gelmedi hala. Ne iş? Bize yeme lan anca. Anca bizi ye. Yok onu buldum.
Koston, ulan Koston vallahi bak gören kör olur ya, gören kör. Aynı ondansın.
Ben ne yaptım acaba çok merak ediyorum ya.
Kanks.
Biz emelcini de yapamayız abi.
Oğlum ne garip bir yapı lan. Bak bak al şunu al şunu al şunu. Koston Koston.
Aşağı mı düştü cidden? <laughs>
Hocam benim bir şey eksik.
Ne eksik abi?
Hayır.
Hocam.
Abi tamam yeter.
Şimdi bekle oğlum, pusula burada oğlum, biz niye şey yapıyoruz ki? Ben şu pusula şey mantığı hep unutuyorum ya. Oğlum ne tarafta oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen? Deli misin oğlum sen, ne yapıyorsun?
Aha! Sesini duydum, gel buraya. Nerede bu?
Oğlum aşağısı karanlık lan.
Abim fazla bakma ya. Korkun varsa.
Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Koston buraya gel.
Gelemem.
Ölme ölme ölme.
Gel buraya. Ya kaçtı.
<laughs>
Bak bak nasıl alttan alttan gülüyor. Ulan ne zevk veriyor sana bu ya.
Oğlum hayır. Şu an ben kaçarken seni de gördüm.
Oh sonunda. Sonunda sonunda bay bay ulan.
Kaçarken böyle şey değil mi?
O zaman
Kıçını sıkıyorsun.
öyle kıçım öyle sıkıyor ki.
Her an ok yiyeceğiz diye.
Hocam boş ver.
<chuckles>
Oğlum boş ver, boş ver. Oku var ya, oktan korkuyorum ya.
Ok var ya yok etti ya.
Oğlum hayır, bana ok atmadı oğlum. Ben onu öldürecektim bu arada. Canı çok azaldı onun orada. Altı emeyip kapattı beni.
Bende var abi.
TNT yap da. Kurtar bizi bu.
Yok yok yok.
Abi bu ne ya? Korktum. Onunu satayım. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Ne?
Aa burada yol var lan.
Göktuğ.
Yol var burada. Ne iş?
Aa!
Ha, anladım abi, ben anladım.
Oğlum bu hangi taş lan?
Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gene bir dövüş. Kavga ha. Asla bitmeyecek değil mi bu? Gel.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Seni bir uçurayım ben de. Tık.
Ne oldu
<laughs> Kaçtı kaçtı, sıkıştı, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop sıkıntı yok.
Var var, sıkıntı nasıl yok?
Abi seni tek mi buldu ya?
Oo hocam orada. Sakın sakın ilerleme.
Hocam dur hocam. Arkamda.
Bak dur. Ha bak geliyor geliyor şuna bak. Alim attı bak, alim attı geliyor bak, geliyor geliyor. <laughs>
Abim.
Geliyor geliyor geliyor.
Geldi mi?
Gel lan buraya.
Sen ciddi misin?
Gel lan buraya. Neydi lan bu? Ben derim ki.
Kardeşim.
Oha! Oha!
Aha! Aha! Dur dur.
Abi Ender Pearl'ü arkasına attım da bir tık fazla atmışım.
Lan!
<chuckles>
Aha!
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Abi bir tık fazla atmışım.
Oğlum bu ne?
Ne yapacaksın sen şimdi orada? Öyle canım.
Oh!
Dur abim dur dur. Sen bir sinirlendin dur.
Gel buraya gel. Koston gel lan. Oğlum öldün sen, öldün.
O nasıl?
Oh GG!
Hayır.
GG ez lan, ez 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 ez.
Hayır.
Hayır ya, hayır ya.
Aşağı düştü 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 düştü.
Dur olamaz.
Of, sende kuvvet iksiri mi vardı?
Hayır ya. Evet.
Abi çok korktum orada.
Kız da vardı. Ne abi neyse ki item.
Abi şey yiyor.
Abi altın falan yer ya o.
Burada bir yer.
Abi hep aşağı düşerek öldüm ya. Şaka gibi ya.
Partiküllerden enişli yediğini fark ettim bu arada. Geliyorum onun için. Hayır.
Hop. Ölmesi lazım. Gel buraya. Güç iç güç. Hız. Gel buraya. Attım iksirlerimi. Nerede? Aa bir tane daha patlattım.
Sen ciddi misin? Hayır.
Aa lan nereye gidin?
Abi oku var, oku var. Dikkatli ol.
Aa vuramadım.
Oku çok kuvvetli ya.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Hayır.
Oha lan.
Hayır. Görüşürüz.
Ben geç kalkan tutsam üstüme yürürdü benim.
Oğlum nereye kayboldu? Aa burada. Aa!
Hadi bakalım.
Hayır.
GG. GG.
Ender Pearl. Ender Pearl attım.
GG.
Aa!
Oh. Arkadaşlar. Koston en son sen bir şeyler diyordun ya. <laughs> Neydi o?
Dur şimdi dur.
Koston niye bu kadar gerginsin abi?
Oh.
Hocam dur. Ben biraz gerginim.
Hocam sen bir sinirlenmişsin ya. Abi demir pantolon düş.
Hocam sandıklarımı şey tecavüz etmem.
Ananı satayım, ananı satayım. Harbi şu an ışıl ışıl her yer.
Tamir mi? Aa, hop. Tamirim var tamir.
Abi benim için oraya kadar inip baktığın için teşekkür ediyorum.
Oh.
İşte abi. Aşağıda hiç sandıkta güzel bir şey yok. Süpürücü kenarı 3 var. 2 var pardon. Göktuğ. Sandıklar acayip iyi bu arada. Sandık Göktuğ. Acayip acayip iyi.
Kaç ulan, kaç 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 kaç, al şu okları. Kaç lan kaç. Ah. Şu an neler yaşıyorum, ben kendimi hapsedeceğim buraya. Ah tamam.
Abi buradaki chestler harbi çok kötüymüş bu arada ya.
Evet oğlum.
Bakalım. Hop tamam. Ben dostum, merhabalar.
Abi öyle bir yay oldu ki var ya. Bas abi.
Yani spawnlıksam daha fazla level geliyor ya.
Oh.
2 tane tamirim oldu ya. Hangisine bassam?
Tamam.
Tamir basmam, tamir gerekmez.
Bu kadar yeter. Hadi bakalım.
Bastım ya. Bastım. Tamam, son level'ımı da harcamış oldum.
Oh. Let's go.
Benim açık çıkmam lazım, ben açık çıkıyorum.
Abi çeviklik oku falan. Dur bakayım, çeviklik okunu bakacağım ben.
Lan çevik oku kendine basman gerekiyor. Bende hasar var, iki tane hasar oku var. İyi de oynuyoruz.
Aa bir dakika, hız oku var bende.
Oha.
Yayda da sonsuzluk var, bir dakika. Nasıl olacak o?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Oğlum bu arada bende soğurma var.
Bu taraf.
Soğurmayla pat pat vuruyorum ha. Göktuğ vuracağım.
Oğlum çok garip yapılar var lan.
Göktuğ uçacak.
Hadi arkandan ben de atlıyorum. Let's go.
Ne patladı burada?
Burada bir şey patladı bu arada.
Evet Göktuğ, Göktuğ.
Ben şunları alıyorum ya, bunlar lazım olur.
Şu ençi ben şu elime alayım da. Ne olur ne olmaz. Oğlum bak şu bak bak şey görüyor musun? Da oğlum bu.
Oğlum. Aa!
<gasps>
Hadi bakalım.
Korktum lan.
Hadi bakalım.
Şimdi buraya, oraya geçsem portal nereye geçiyor şu an portal? Aha. Evet, evet.
23 tane altın elma mı?
Evet.
14 tane de bende var.
Oha.
Abi neye şaşırdın?
Oğlum kaybettik lan, kaybettik.
Oğlum kaybettik harbi.
Burayı kaybettik. Şimdi dur şokları bırak buraya.
Abi.
Odun. Ama şeyleri bak işte.
Abi bende de bayağı ok var. Ya bak şunları bıraktım ya.
Şimdi dur.
Sonunda.
Neyse, lazım olur diye. Şimdi aa portal buldum. Portal buldum. Portal buldum.
Oh!
Ha gel gel.
Geldim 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 geldim.
Gel.
Dur dur, yatak koy, yatak koy, yatak koy.
Spawn point al, spawn point al. Koydum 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 koydum.
Tamam aldım ben spawn point.
Sandık. Tam sandığı aşağıda koy.
Var mı?
Sandık koy. Aha uyudum.
Abicim.
Hah oldu.
Abi sen niye uyudun? Aa dur. Lan ben de uyudum. Tamam.
Gece oldu. 3 2 1.
O zaman 2 1.
Siz ciddi misiniz? Neredeydi ora?
Oğlum ne oluyor?
Oo. Abi S A.
Aşağı.
O ok mu geldi?
Oğlum buralar mı? Oğlum.
Oğlum. Aa dur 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 dur. Okla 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 okla.
Abi vur.
Vur be vur.
<chuckles>
Ben beni vurdum.
Ben seni vurmuyorum.
Oha.
Okla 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 okla.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Geldi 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 geldi.
Hayır.
Oha.
Oğlum arkamdakiler yüzünden hiçbir şey yapamıyorum ki.
Oğlum.
Göktuğ'a geldi. Hop.
Tolga. Gel lan. Gel, gel buraya, gel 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 gel. Oğlum bu oyun. Oha.
Gel.
Geldim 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 geldim. Ne taraftasın oğlum? Pusula nerede pusula?
Hayır. Uçurdum.
Geldim geldim geldim.
Gel.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya. İzle izle. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Ya Enderman.
O uçtu.
Oğlum onu alamazsın ki sen. Ulan zero kattım.
Gel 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 gel.
Zero kattım. Zero kattım. Zero kattım ona.
Bir tane daha istiyor. Hayır.
HD, HD, HD. Geldim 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 geldim.
Yok ölmem ölmem. Hop. Oğlum ne oluyor?
<laughs> Ejderha ejderha.
Gel buraya gel. Oğlum o kadar odaklandım ki şu an konuşmuyorum. Cidden konuşmuyorum.
Hayır. Hop bay bay. Gel buraya gel. Sen kime gel buraya diyorsun?
Ya Enderman'ı bırakın benim peşimi. Allah'ım.
Abi bırakmıyorlar ki peşimi. Ve bloğum kalmadı.
Ha? Tamamdır.
Abi şeyde ejderhada.
Tamam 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 gördüm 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 gördüm.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Oh!
Abi ejderha öyle vuruyor ya.
Erkek adama yakışır mı böyle bir vs?
Gel buraya. Hop. Selamun aleyküm. Hayır. Gelişimi gördün mü mızrakla?
Geldim.
Oh!
Geldim geldim geldim. Ya abi ciddi misin ya?
Allah kahretsin.
<laughs> Uçtum. Uçtu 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 uçtu.
Abi ateş direnci ikisi de içtim ya yeter.
Lan öl! Lan! Lan!
C C C C C C C C C
Hayır!
Ya!
C C. Ez lan ez.
Ciddi misin?
Ez. Of.
Ciddi misin? Ciddi misin? Ne?
Sonunda ya, sonunda.
Oğlum!
Oğlum o nasıl vuramadın ya?
Tek attı, tek attı.